Arkadaşlar bugün kediyi seveceğiz. Çok tatlı sarılı gidiyor ama be.
Evet. Çok tatlış değil mi Ece? Ay şu an pati atacakmış. Patisi de burada duruyor.
Ay Allah, atacak gibi. Oy!
<laughs> Korktun mu?
Kedi de korktu.
<laughs> Çok tatlı değil mi?
Tamam tamam.
Sapsarı. Hadi kuyruğunu sev. Ay.
Ay! Ay!
<laughs> Korktun mu?
<laughs>
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Gidelim mi?
Gidelim.
Kediciye bay bay yap.
Bay bay bir kere daha.
Hadi son kez daha sev.
Sizin için kurunu elleyeceğim.
<laughs> Gidiyor.
Hadi gel şuraya.
Kedicik gidiyor.
Elledim.
Bir son kez daha sev bakalım kedici. Ay şunun tatlılığına bak.
Tamam.
Çekeceğim şunun tatlılığına.
Ay bir de tırmalıyormuş şöyle. Çart diye.
<laughs> Tırmalayacak mısın sen bizi?
Ay.
Tırmalayacak mısın? Tırmalayacak. Ay.
Hadi arkadaşlar markete gidelim. Yok bir şey. Boynunu kes.
Evet arkadaşlar, Hilal Ece sütü kuru getirdi. Şimdi kendisi taşıyacak. <laughs> Biz de seyirle izleyeceğiz onu. Hadi canım görüşürüz.
Görüşürüz.
Anca gelirsin.
Anne gelirsin zaten.
Ay canım hadi görüşürüz. Sen orada kal. <laughs> Çok komik. Ha?
Kapat şunu.
Kapatmıyorum.
Kapat şunu.
Kapatmayacağım. <laughs>
Kapat şunu. Bak sana ezerim.
Ezersin beni. Hadi gel de. Şaka şaka. Tamam araba geliyor.
Ama bunu unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.